Elinde bir bıçak olan adam camiye girer ve şöyle der.
Ey ahali, aranızda Müslüman olan var mı?
Cemaat kendi arasında bir müddet bakıştıktan sonra aralarından yaşlı bir amca ayağa kalkar ve şöyle der.
Buyur evladım, ben Müslümanım.
Elinde bıçak olan adam ve yaşlı amca beraber dışarı çıkarlar. Ardından elinde bıçak olan adam şöyle der.
Amcacığım, gördüğün bütün inekler benim ve kurban etmek istiyorum. Bana yardım eder misin?
Yaşlı amca inekleri bir bir kurban etmeye başlar ve bir müddet sonra yorulduğunu fark edince şöyle der.
Evladım, ben yoruldum. İstersen git yardım edecek başka birilerini bul.
Bu sefer elinde kanlı bıçak olan adam camiye girer ve tekrardan şöyle sorar. Ey ahali, aranızda başka Müslüman var mı? Adamın elindeki kanlı bıçağı gören cemaat korkar ve hemen imama bakar. Ardından imam şöyle der.
Neden bakıyorsunuz? Şurada iki rekat namaz kıldırdık diye Müslüman mı olduk?